Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bu e, uzun zaman sonra yeni bir karakter açıyorum. Bak, normalde eski hesabım arkadaşlar, bakın buydu. Sonra ben Supercell'e bağlamama rağmen uzun bir zamandan sonra hesabıma girdiğim için hesabıma giremedim. Hesabım kaybolmuştu. Bu hesabım arkadaşlar oyunun elli kırk beş karakterleri oldukları zaman ee, dönemlerindeki hesabımdı. Serseri Mortis'im vardı, Mega Böcek Beam vardı, Zombie Beam vardı, Mısırcı Rico'm vardı, ee, El Brown vardı, Mücadeleci Colt vardı, Cadı Shelly vardı. Benim başladığım zamanlar oyunda şey vardı arkadaşlar. Kendi kalene gol atabiliyordun. Sonra Tara'nın Tara'nın bir gözü, pardon arkadaşlar, iki gözü vardı. Sonra Tara'nın bir gözü çekler böyle daha da kötü gözüküyor. Bence. Her neyse arkadaşlar, benim oynadığım zamanlar kendi kalene gol atma vardı. Sonra bunu kaldırdılar yani. Neyse arkadaşlar, şimdi bugün Belle alıyoruz arkadaşlar. Videomuzun konsepti bu, evet. Tak aldık hocam. Mis gibi mis gibi. Güzel. Hocam bunun dükkana peki e, skin'i gelecek mi? İnşallah gelir ya. Aha. Aha geliyor. Geliyor. Yes. Abi. Hayır. Hayır. Oğlum. Bu kırk dört T L doksan dokuz kuruştu lan. yüz on dokuz taşa çıkmış. Hayır. No. Büyük ihtimalle arkadaşlar o kostümünü alamayacağım. Seviyesine biz iki seviye yapalım. Şöyle bir maç girelim arkadaşlar. Hı hı. Oğlum nasıl bir harita ya? Bak şu botlara bak. Hı hı. Tamam, çok güzel öldü.
Birazcık botlara karşı agresif oynuyorum biliyorum. O yüzden sürekli ölümden dönüyorum. Hadi büyük var. Ee, galiba burada değil ya. Bu botlar da pusuyor arkadaşlar valla. Sizde de böyle oluyor mu? Hani bot ya, bot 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 yani. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da vurduk. Let's go. Nice. Ender ender ender. Evet. Ve ne geliyor? Ne geliyor? Of. Kanka üç bin beş yüz tane güç puanım var. Gözünü seveyim Supercell, yeter artık. Verme de. Yeter ya.